Bu şiiri bir Aralık sabahı saat yedide yazıyorum. Uyku tutmamış kan çanağı gözleriyle yazıyorum. Gönül kalem yine en güvendiği yerden darbe almış. Ne düşüneceğimi bilmediğim anda yazıyorum. Dışarıda o biçim bir yağmur, hava çok bozuk. Yüreğimde fırtınalar kopuyor, ortalığı yıkasım var. Zar zor ayakta tutmaya çalıştığım bu sevdayı, umutsuzca tutunduğum o dalları kırıp atasım var. Ama biliyorum işte, ne ah ne de vahın yeri şimdi. Vakit, vakti sükut zamanı. Bu şiiri en çok darlandığım vakitlerden birinde, yüzümde mutluluğun tüm ifadeleri kaybolmuş. İnandığım yerden bir kez daha kırılmış. Üzerine titrediğim yerden bir deprem daha yaşamış. Kalbimin enkazlarını toparlamaya çalıştığım bir seher vaktinde yazmaya çalışıyorum. İçim karma karışıklarda öyle yorulmuşum ki en büyük hayallerimi, umutlarımı yıkasım var ama biliyorum ne ateş ne har vakti şimdi. Vakti sükût zamanı. Hayatımın en dayanılmaz yerlerinden birindeyim. Canımı en çok yakan, kendimi kaybettiğim, yine herkesten uzaklaştığım yerlerden birindeyim. Bir kez daha ummadığım yerden yara almış, yarasını acılar içinde sararken yazıyorum bu şiiri. Duvarlarla dertleşiyorken öyle bomboş, en dertli şarkımı dinlerken defalarca, kalemi bırakmış kendi haline yine, en acımasız kelimeleri kullanıp, en ağır satırları yazasım var yine. Biliyorum, biliyorum işte, ne kırıp ne dökme vakti şimdi. Vakti, sükût zamanı.
Biliyorum işte biliyorum. En çok konuşmam gereken yerlerden birindeyim. Ama bir o kadar da susmam lazım yine. Ortalığı yakıp yıkmam gerekiyor ama zararı yine şu garip yüreğime olacak. O yüzden yine içim kan ağlaya ağlaya sessiz kalıyorum. Biliyorum aslında yangına körükle gitme vakti ama yanacak olan yine en çok ben olacağım. Bu yüzden yine vakti sükût zamanı işte. Vakti sabır, vakti sükût zamanı.